Anne, ne demek baban ölmedi? Allah için dalga geçmenin sırası değil.
Oğlum, ben sana böyle bir şeyi neden yalan söyleyeyim?
Anne, doğruyu söylesen de inanmam.
Sana akşam her şeyi anlatacağım, merak etme.
Ulan buradan bir çıksam işini bitireceğim senin.
Aynen, kesin işimi bitirirsin, şu an senden zenginim ben. Duyduğuma göre işlerin kötüymüş, iflas etmişsiniz.
Bu işler parayla olmuyor, merak etme. Bizim güvendiğimiz dostlarımız var.
Faruk kimse sorgu odasına gelsin.
Aha işte çıkıyorum buradan, sen de çürü içeride.
Sana çok güzel bir sürpriz hazırladım, gidince görürsün. Söylerler sana.
Faruk denen lavuk sen misin lan?
Evet memur bey, benim, çıkıyorum değil mi buradan?
Şimdi Farukçum seni burada tekme tokat döverdim ama hiç havamda değilim. Sen buradan çıkmayı bırak, rüyanda bile dışarıda gezemezsin.
Memur bey, bir yanlışınız var.
Yanlış falan yok, hayatının geri kalanını bu hapishanede geçireceksin. Devamı 850 beğenide takipte kalın gençler.